Arkadaşlar yeni kitap okuma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arılar nasıl bal yapar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve başlıyor. Aranızda bal seven var mı? Yoktur canım, çikolatadan daha lezzetli, şekerden daha tatlı başka bir nimet var mıdır acaba? Şu dünyada. Canınız mı çekti? Haydi gelin kendimize kocaman bir kovan bulalım da midemiz şenlensin. Bal uzmanı Bozayı ne zaman okuldan çıkan küçük hayvanları görse böyle konuşmalar yapıyor. Neyse ki bizim çocuklar pek akıllılar da ona inanmıyorlar. Yoksa o küçücük ve kızgın arıların saldırısına uğrayabilirler. Arılar küçükler ama inanılmaz hızlılar. Tiplerine göre bu kadar lezzetli bir yiyecek olan bal yaparmaları ne kadar muhteşem değil. Galiba evet mi? Evet, evet, evet. Evet, arılar çok güzel bal yapar. Tamam ben yani. Peki hiç merak ettin mi arılar nasıl bu bal yapıyor? Ben biliyorum. Şimdi arılar çiçeklere gidip polen, nektar alıyor. Nektardan kovana götürüp birkaç gün sonra bir tane işçi gelip o balı böyle alıyor. Sonra o bal bir tane makineye gidip o makineden bal o makine karıştırıyor. Karıştırınca da bal haline gelip yiyoruz. İstersen bakın, istemezsen bakın.
Elim acıyor. Kusarak, evet yanlış duymadın. Biraz iğrenç geliyor kulağa ama arıların yaptığı şey bu. Önce yüzlerce hatta binlerce çiçeği ziyaret ediyor. Onların nektarlarını, yani çiçeklerindeki suları, şekerli suları pipet gibi ağızlarıyla mideye hüpletiyorlar. Ancak bu nektarlar midede sadece depolanıyor. Arı onları bitirmiyor. Midesi dolan arı kovana geri uçarken nektar midenin içinde bazı özel işlemlerden geçiyor. Kovana geldiğinde artık nektar bal olmaya hazır. Arı midesindeki tüm nektarı kusarak peteklerle dolduruyor. İşte tüm petekler tek tek böylece doluyor. 10 ya da 15 gün burada nektar demlenerek içine bal kıvamı. Afiyet olsun. Şimdi kovan. Kovandaki arıların farklı farklı görevleri olabilmektedir. Mesela bazı arılar sadece peteklerinin etrafında durup kanat çırpar. Böylece hem kovanın içine havalandırır hem de petekler dolmuş olan nektarın içindeki suyun buharlaşmasını sağlarlar. Nektar buharlaştıkça bal kıvamı alır. Hücum! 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 Oh, oh. Hücum. Bal yiyen çocukların aklına daha güzel yaramazlıklar geliyor, biliyor musunuz? Şerif canı bal çekiyor diye yapıyor. Canı bal çekiyor diye yapıyor. Bunu yoksa biz düşünün sen değil. Arkadaşlar şu çocuğa bakın ya. <gasps> Bilmiyordum. Bilmiyordum. <laughs> Öyle.
Arılar 1 kilo bal yapmak için dünyanın etrafında 3 defa dönecek kadar uçuş yaparlar. Her bir kovanda bir tane kraliçe ve onun hizmetçisi, yaklaşık 50 bin işçi arı bulunur. <gasps> Bilmiyordum. <gasps> Biliyordum. Arkadaşlar, hikayem bitti. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.